Merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum. Biraz dedim kendime ayırayım, vakit ayırayım dedim. Ayırdım mı? Yine ayıramadım. Of! Yine beni bir numaralar arıyor. Bilinmeyen numaralar arıyor. Görüntülü arıyor bir de. Hani normalde arasa eyvallah diyeceğim. Görüntülü niye arıyorsun birader? Belki ben lavaboda, anladın mı? Sıkıntılı bir durumdayım. Beni görüntülü niye arıyorsun? Ya otobüsteyim, görüntülü aranıyorum. Orada görüntülü, burada görüntülü. Kim arıyormuş beni biliyor musun? Kont Drakula'nın amcası mıdır, kız yeğeni midir, kız kardeşi midir, kızı mıdır, kim olduğunu bilmiyorum, karısı mıdır bilmiyorum. Bir tane birisi arıyor beni. Bilmem ne tarikatı var diyor bana işte bir. Çok böyle sesi de yavaş bir sesi var ha. Geleceksin, edeceksin, bulacaksın bizi, odur budur. Aga, ben kendimden böyle bir emin değilim ha. Bayağıdır performanstan düştüm ben, bu canavar avlama biliyorsun benim. Bana mahallede canavar avcısı Berke derler. Maraz Ali'ydi lakabım, canavar avcısı oldu şimdi. Sen şuraya güzel bir yorum yap da ben ne yapayım hacı, onu söyle. Yani değişik bir içerik mi yapalım artık, ne yapalım? Manifoldlu Şahin'le yanlama içeriği mi yapayım, ne yapayım, onları yazıyorum ha. Bir şey yapacağım da ben artık bu şeyden kurtulmam lazım hacı. Yok başıma bir, ben ya burada dead olacağım, tamam mı? Ben ya Hesoyam yazayım ben bu şey kanal açmadan önce. Öyle yaşayacağız, yapacak bir şey yok. Vampir anlatıyordum. Vampir ne biliyor musun? Şurada iki tane dişi var bak. Şurada. Onunla seni ısırtıyor. Yani ısırıyor. Kopartıyor seni hacı. Buradan böyle emiyor. Kanını emiyor. Kansız yapıyor seni. Bak. Kanını ilim ilim alıyor ya. Kanını emiyor senin. Sonra seni de vampir yapıyor. Ömür boyu böyle kendine kan emiyorsun. İnsanların kanını emiyorsun. Ya sal beni vampir. Sal beni. Bunlar bir de yarası olarak dolaşıyor ya. Havada böyle yarasa görüyorsanız. Belki içinden bu vampir çıkabilir ya. Ondan çok korkuyorum hacı. Matruşka bebeği gibi ya. Ne olacağı belli değil. Sonu ne olacağı belli değil. Yapacak bir şey yok. Bu numaraları ben bir kere açtım moruk. Bir şey gördüm ama anlayamadım. Bakalım bugün yine aramaz inşallah. Bu saatlerde arıyorlar ha. Geceleyin arıyorlar. Gündüzleri yoklar. Gündüzleri bunlar güneş görünce herhalde sıkıntı oluyor. Yani gündüzleri kabadayı değiller de akşamları geceleri kabadayı oluyorlar ha. Ulan biz ne şeyler, Jason'ı gördük. Ağzı yırtık kadını gördük. Freddy Krueger'ı gördük. Kim var geriye? Slenderman'i gördük. Jeff the Killer'ı gördük. Onlar bize bir şey yapamadı. Zombisi. Vampir mi gelecek lan? He? Vampirlerin de en hassas şeyi kazıktır. Kazığı kalbine saplandı mı ya da güneşin altında duruldu mu gitti. Gitti. Ondan bana bir çözüm söyleyin. Ne yapalım? Güneşin altına mı bırakalım yoksa kazık saplayalım kalbine, öyle mi gitsin? Ne yapalım ya? Yorumları yazın ya. Bana bir şey yaz, yorumları yaz ki şöyle kurtulursun. Ben bu içeriği ne yapayım hacı? Ben bu içerik yerine başı slime yapayım.
Aga ne oluyor aga? Aga. Birisi arıyor beni bak FaceTime'dan bilinmeyen numara, yeter yeter, kapatıyorum ben, kapatıyorum hacı. Ben yeter artık ya. Bilinmeyen numaralar falan arıyor beni ya. Ben bunları FaceTime arıyor bir de, normal de aramıyor. Normal. Aga bak. Ya ben çıldıracağım, ben delireceğim, ben delireceğim hacı. Bak yine arıyor, yine arıyor. Vallahi delireceğim, billahi ben deli mi olacağım hacı? Ben bu ne, bu yaştan sonra ben neyle uğraşıyorum ya? Millet evleniyor. Çoluk çocuk babası oluyor. Ben ne yapıyorum hacı? Ya bak yine arıyor. Ya beni rahat bırak, sen kimsin birader, açıyorum. Kapattı. Ya bari arıyor. Aa, yine bak. Aç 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 aç. Bilinmeyen numara. Lan açıp kapatıyor bu, ne yapıyor hacı? Kapat aç yapıyor bu. Ödemeli mi atıyor bize? Ne yapıyor? Ben bunda bir şüphe duydum. Ya arayacaksan ara ya, ödemeli at. Ya benim numaram nereden bulunuyor? Ben nerede, bu numaralar nereden çıkıyor? Aa, ben delireceğim hacı. En sonunda vardı ya Çukur'da Aliço. Çikolata istemem, çikolata istemem diye böyle vuracağım kendime yani ya. Ne kadar enteresan, ne kadar şey varsa benim peşimde hacı. Ben kafayı yedim moruk. Ben başka bir şey. Bak yine. Hacı bak bak bak, şu tipe bak hacı. Ağzı yüzü ne var onun ağzında, gözlerine baksana hacı, ne oluyor? Sen kimsin?
Ben Isabella.
Isabella mı? Sen Türkiye'de mi yaşıyorsun?
Şu an evet.
Nesin sen? Zombi misin?
Ben bir vampirim.
Kont Drakula neyin oluyor senin?
Amcam.
Amcan.
Öz yeğeniyim ben.
Selam canım, ben amcanım mantığı. Kont...
Fazla espri yapma istersen.
Allah Allah. Ne özelliğin var senin?
İnsanları ısırıp kendi tarikatıma sokuyorum.
Tarikat marikat ne diyor hacı bu? Bu ne diyor lan? Şşt. Yorumlara yaz, ne diyor hacı bu? Tarikat marikat diyor. Ne tarikatı lan bu? Sen ne tarikatındansın? Vampir ne tarikat oluyor bu? Ölümün müme ne?
Vampir.
Ölü memati tarikatı bu, ne bu?
Bu bir sır, bunu söyleyemem.
O ne tarikat olduğunu söylüyorum, sıra olduğunu nasıl söylüyorsun? Ne saçma bir şey hacı. Ben vallahi korkmaya başladım ya. Sen delikanlı mısın şimdi? Bana onu söyle. Beni niye arıyorsun ikide bir?
Seni istiyorum.
Beni istiyorsun. Sen beni ne istiyorsun ya? Benim ne şeyim var?
Ve senin kanın daha güzel geliyor.
Lan benim kanımı sivrisinek ısırmaz. Sen niye ısırıyorsun? Sen benim kanımı ne yapacağım? Ben bağış yapıyorum.
Kendini bana bağışlaman gerekiyor.
Allah Allah. Bu ne bu? Bu şeyin bağış yerim burası. Nasıl oluyor?
Evet.
İlla ben miyim yani?
Kesinlikle sadece sensin.
E tamam. Nereye geleceğiz?
Ben sana gelirim.
Sen bana gelirsin. Ama ben akşamları yokum he. Gündüz olur mu? Gündüz öğlen. Hani.
Gündüz olmaz. Gündüz olmaz.
Niye?
Güneşe çıkmıyorum ve çıkamıyorum.
Çıkınca ne oluyor? Ben sana güneş kremi getireyim.
Yanıyorum.
Güneş kremi yanıkları alır. Yoğurt falan sürersin. Olur mu? Olmaz mı?
Yoğurda biraz da salatalık koy.
Hıyar mı yapalım? Ne cacık mı yapalım diyorsun?
Aynen.
Sen ne kafa bir vampirmişsin ya. Sen şimdi beni öldürmek mi istiyorsun? Amacın o mu yani? Ve ben öldürmen için ben senin yanına geleceğim he?
Sen benim yanıma geleceksin.
Ben manyak mıyım senin yanına geleyim böyle mevzuatlarda?
Aslında ölmeyeceksin.
Ne yapacağım? Halay mı çekeceğim?
İlk önce ölüp sonra sonsuz bir hayat yaşayacaksın.
Ya ben Heso'ya mı Ayazak mı yazacağım? Ne sonsuz hayatı ya? Allah Allah, ben şu an 10 yıl bile yaşasak bizim için kar diyoruz yani. Sen bize sonsuzluk diyorsun ya. Ben istemem.
Gidelim.
Benim yerime başka birisi olmuyor mu yani? Git başka bir ülkelerden bul. Niye beni buldun ya? Koskoca benim buldun.
Olmaz.
İlla ben.
İlla sen.
Böyle ucundan kan versem olur mu? Bağış niyetine.
İlle de sen. İlle de sen.
Telif yiyeceğiz. Vampir kadın ne yapıyorsun Isabella? Yapma. Telif yiyeceğiz. Burası YouTube. Sıkıntılı yer burası. O zaman sen bana konumu yolla. Bak dur. Sen bana konumu yolla. Ben oraya geleyim. Konum neresi? Bana orayı söyle. Hangi orman, hangi orman? Sen bana onu söyle.
Sonra.
Grat. Yanlış anlamadım.
Doğru anladım.
Doblucu enişte misin sen? Bir de mangal yapalım olmadı. Hem kanımızı emeceğim hem Belgrad'a eleyeceğiz. Böyle yok. Diyorsun ya. Beni mangal mı yapacaksın sen psikopat? Ya sen sal beni, sal beni. Ben sana bulurum, kan bulurum ben sana. Sen beni sal.
Çok fazla konuşuyorsun. Ve beni sinirlendiriyorsun.
Ya nasıl bu sinirlenmiş hali?
Ya vereceğim adrese gel ya da ben sana geleceğim.
Tamam, sen bana adresi WhatsApp'tan yaz. WhatsApp'tan yaz, geleceğim. WhatsApp'ın var mı WhatsApp'ın?
Var.
Var. Tamam, ben oradan at bana. Bir daha benim numaramı da nereden bulduysan sileceksin. Söz mü? Kimseye de verme. Kont amcana falan da verme. Kont onlara falan da dağıtma benim. Alacakaranlığı izledim. Onu bir tanıyor musun? Orada Edward vardı. Orada bir de şey vardı. Neydi o? Kurt adam vardı. Neydi onun adı?
Jack.
Geliyorum bak. Sakinsin sen, çok sıkıntılı bir şey ya. Sen böyle sakin misin normalde?
Fazlasıyla.
Aga ben daha çok korktum ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ne oluyor lan? Kapat hacı, kapat kapat kapat. Bu ne yaptı? Isırıyor mısırıyor, camı ısırıyor. Yok yok. Aga salın beni artık. Ben bu nasıl bir rahatlıkla konuşuyor sen biliyorsun. Böyle rahat konuşan elemanlardan sıkıntıdır hacı. Böyle rahat konuşuyorsa bu kız bil ki bunun arkasında vampir tarikatı vardır. Ben bu tarikatı çökertir miyim? Yaz yorumlara, çökerteyim mi? Şuraya 15.000 like at hacı. Şuraya like'ı patlat. 20.000 at. Bu tarikatı çökerteceğim. İlk ufağından büyüğüne doğru gideceğim. Bu tarikatı çökertmezsem benim adım da Berke değil hacı. Benim adım da Berke değil. Bu tarikatı ben çökertmeyeceğim de kim çökertecek lan? Bu tarikatı ben bitireceğim. Vampir tarikatıymış. Buraya da gelmişler vampirler. Vampir ısırmasından korkuyorum ya. Ben iğneden korkan adamım he. Vampirin ısırığından nasıl korkmayayım? He? Sen korkar mısın iğneden? Yaz bakayım.
İğneden korkmayanlar aşağıya 1 yazsın. Korkanlar 2 yazsın. Bakalım onlar ne yapıyormuş. Şuraya da Instagram adresimi veriyorum. Kalfa Berke, orayı da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Başım ağrıdı artık ya. Vallahi ya. Bu yarasa marasalar geziyor bu bizim mahallede. Onlardan içinden vampir çıkmasın. Sen başta anlatmıştım zaten. Of, kapatıyorum hacı, kapatıyorum artık, yeter.